Oluyor. Osmanlı'da ters çevirme. Bir isyan gecesi, yakalanan mahkum, ayaklarından asılıyor. Baş aşağı duran beden kanla dolup morarırken, cellat keskin aletlerini hazırlıyor. İzleyen halk, neyin ceza, neyin işkence olduğunu ayırt edemiyor. Tekerlek üzerinde kırma Avrupa'nın kara çağı. Kocaman bir tekerlek. Adam üzerine bağlanıyor. Cellat, ağır demir çekiçle uzuvlarını tek tek kırıyor. Kemikler çatırdıyor, beden bükülmez şekillere giriyor. Sonra o tekerlek, bir direğe asılıyor. Güneşin altında günler süren çürüme, ölüm değil, caydırıcı bir gösteri. Kaynar kazanda ölüm. Dev bir kazan kaynıyor. İçinde fokurdayan yağ, kurban iplerle kaldırılıyor ve ağır ağır daldırılıyor. Buhar yüzüne çarpıyor, çığlıklar havaya karışıyor. Canlı canlı haşlanıyor. Seyirciler için bir anlık, kurban için sonsuz bir işkence. Scaphism Perslerin böcek işkencesi. Ki küçük tekne, adamı ortalarına sıkıştırıyor. Yalnızca başı, elleri ve ayakları dışarıda. Bal ve sütle besleniyor, böylece dışkısı böcekleri çekiyor. Günler boyunca kurtçuklar derisinin içine giriyor. Gözleri açık, bilinci yerinde. Ölüme değil, canlı canlı çürümeye mahkum. Testereyle ikiye bölme Japonya'nın karanlık yöntemi. Adam, baş aşağı asılmış. Ağır testere bacaklarının arasından gövdesine doğru ilerliyor. Kan başına hücum ettiği için bayılmıyor, bilinci açık. Çığlıklar, kesilen etin ve kemiğin sesiyle birleşiyor. Ölüm, parçalanarak geliyor.